Kırmızı takım 3, mavi takım 1, fark 2. İki isim de hazır. 8 olan turu kazanacak. Eğer kırmızı takım kazanırsa ödülün sahibi olacak. Nefise önde, Cansu hemen tünelden suya doğru hamlesini yaptı. Nefise hızlı hareketlerle platformlar arası geçişini yapıyor. Cansu da atladı. Nefise geliyor, Cansu geliyor. Parkurda geriye düşmeyi seven bir isim değil Nefise.
Haydi Nefise.
Cansu çıktı şimdi.
Hadi Cansu, hadi dayan kızım.
Birazcık daha arttırması lazım tempoyu.
Daha gayret, haydi Nefise.
Ve atışlara önce başlayacak Nefise. Cansu. Hemen rakibin arkasından o da çıkıyor.
Haydi, bravo Nefo.
Nefise 1'de 1.
Bravo Nefo.
Nefise 3 kaldı. Cansu atışlarına başladı. Nefise'nin 2 kaldı.
Bravo, kolayları kaldı Nefo. Ha, düzelt onu, düzelt.
Cansu düzeltmesi lazım onu.
Torbalarını da al.
5'e 2'ler.
Bir tanesi masada.
Nefise düzeltecek. Masadan düşmediği sürece sayılmıyor. Şimdi Cansu 4'e 2'ler. 4'e 1'ler. 3'e 1'ler. Nefise bitirdi. Cansu'nun 2 kaldı.
Bir tane vardı haydi.
İyi hamleler geldi Cansu'dan.
Zorları kaldı haydi.
Nefise atarsa kazanır. Cansu 1 kaldı. Nefise Cansu platformla düşürdü.
Al topla öndekileri.
Nefo bir tık daha yüksek at kızım. Bir tık daha yüksek.
Nefise son atışta hala. İncelerde Nefise artık. Nefise kazandı.
Gelişi belliydi değil mi?
4-1.
Bravo, bravo.
Parkur çok zor ha.
Artık elini atmıyor değil mi?
Üste çıkmak
Atmıyor. Gitmiyor yani. Ayarlayamıyorum.
şey, bu zamana kadar oynadığımız parkurlardan bence en nabız yükselten.
Şuradan çıkarken can çekişiyorum ya gerçekten.
Bilmiyorum, size de öyle mi?
Çekemiyorum yani gücü.
Ödül oyununda şu anda kırmızı takım 4, mavi takım 1. Asena farkı düşürebilecek mi yoksa Osman Can skora artı 1 mi diyecek? Hazır. Mücadele başladı. Osman Can çıktı. Asena da geliyor.
Senin derdin ha.
Bir düdük ancak bir ikiliyi bu kadar harekete geçirebilirdi. Yorgun geldiler ama düdüğü duyunca başka bir kimliğe büründüler. Dönüş yolundalar. Osman geliyor, Asena geliyor. Asena tempoyu açtı.
Haydi Osman.
Rakibine bağırıyor. Başa başlar Osman çıktı. Asena çıktı. Osmancan çok hızlı geliyor. Asena dengeden çıktı. Aralarında da bir konuşma geçiyor ama Osmancan atışlara önce başlayacak. Asena da geliyor. Osmancan ilk atışını kaçırdı. Bu da olmadı Asena'da. Şu an dinlenerek geldi atış noktasına Osman'ın 4. Osmancan'ın 3. Asena'nın 4 mü? Hayır, platformda düşürdü.
Şuradan başlamayın, bu taraftan.
Asena hemen düzeltti. Osmancan. Asena 4. 4'e 3'ler. 3'e 2'ler. İkişerler. Asena vurdu, düşmedi. İkişer sembolleri kaldı. Osmancan bir kaldı. Osmancan tamamladı. Kum torbasına geçti. Osmancan kazandı.
Yok artık.
5-1.
Osman ne yapıyorsun? Niye tek atıyorsun lan?
Hediye. Ne oldu? Yok.
Kaç kaç?
5-1. Orada gidiyoruz. Diyorum ki sakin sakin gidelim. Tam giriyoruz, tam giriyoruz.
He, iyi ki sakin git.
Hadi Osmancan, hadi Hasan.
Çok yoruldum. Vallahi çok yoruldum.
Kırmızı takım 5, mavi takım 1. İkinci turda 3 kişilik kırmızı takım şu anda avantajın sahibi. Ertuğ Cansu ikilisinden kim sayıyı alacak? Hazır. Mücadele Dominik'te devam ediyor. Sevgili seyirciler, aylardır buradayız. Aylardır müthiş bir tempoda yarışıyorlar. Kimyaları, zihinleri, vücutları Survivor'la adeta bir bütün olmuş durumda.
Cansu Ertuğ ikilisi geçti engelleri, dönüş yoluna geldiler. Ertuğ yine hızlı. Ertuğ dikkatle geçti. Cansu da geliyor. Cansu da riskli bir hamle yapıp herhangi bir sakatlığının tetiklenmesini istemiyor.
Ertuğ alırsan son iki sayı.
O yüzden dikkatli geçiyor.
Söylenmeyecek bir şey söyledim herhalde Ertuğ'a.
Ertuğ arkadaşlarını duyduğunu sanmıyorum.
Ne oldu lan?
Cansu şimdi son engelden geçecek ama Ertuğ atışları önce başlayacak. Bakalım neler izleyeceğiz. Cansu da geliyor, Ertuğ atışlara başlıyor. Ertuğ 1'de 1. 2'de 2. Cansu da geldi. 3'te 3 Ertuğ. Sıyırdı geçti bunu Cansu. Şimdi atmaya başladım, arka arkaya yatıyor Cansu da. Bir tane düşürdü. 4 kaldı. 4'e 1'ler Ertuğ. Bitirdi. Kum torbasına geçti. Ertuğ kazandı. 6-1 oldu skor. Kırmızı takım ödül adına büyük bir avantajın sahibi.
Nefes alamıyorum.
Burada bu torbaların bir şey açısı var böyle. Dikdörtgen bunlar. Geniş elinden tutunca iyi gitmiyor.
6-1'lik skor. İki isim de full konsantre. Nefise kazanırsa ödülün avantajını kazandırır takımına. Asena kazanırsa takımının ikinci sayısını alır. Hazır. Mücadele başladı. Müthiş sıcak bir hava. Ödülü isteyen iki takım. Nefise önce çıktı. Asena şimdi tünel engeline geldi rakibinden sonra. Her yüzme etabında Asena farkı kapatabiliyor. Ama Nefise de çok hızlı bir isim olduğu için buna resmen müsaade etmiyor. Nefise önde, Asena arkasında. Burada Asena çok iyi bir atak yaptı. Asena öne geçti mi? Nefise de çıktı, Asena da çıktı. Hemen hemen başa başlar. Ortak engele kim girecek? Asena girdi. Nefise geldi.
Başa başlar. Dikkatli olmaları lazım. Gözleri fazla kararttılar. Bu sefer de Nefise önce çıktı. Şimdi çıktı Asena. Bayılacağım diyor Asena. Nefise 4. Sıyırdı geçti 3. Asena. Önemli atışlar. Platformla düşürdü. Nefise'nin 2 kaldı. Asena o platform düzelmedi.
Haydi Ase.
Tansiyon çok düştü Asena'da. Devam ediyor ama.
Haydi kızım sen pes etmezsin. Haydi aferin.
5'e 1'ler.
Haydi. Hadi hadi.
Nefise, Asena yine platformda düşürdü.
Haydi bir daha, bir daha, bir daha devam.
Nefise kazandı.
Ha gel, bitti bitti gel.
Gel gel, yavaş yavaş yürü.
Bravo Ase, helal olsun gel. Ayağın yeni yeni iyileşiyor ya, gel toparlayacağız.
Bayılacağım.
Süper, gel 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 gölgeye gel.
Gel şuraya otur gel.
Ase hayır. Ben düşecek sandım ya.
Yok atlayacak.
Ben düştü sandım, başı döndü sandım ya. Aklım çıktı ya. Gözleri kapatıp bayılmak üzere bir rol yaptı. Dedim gitti. Aklımı aldı.
Gözleri kapatıp bayılmak üzere bir rol yaptı.
Gözleri kapanıp böyle bir dizleri kırıldı, tamam dedim gidiyor. Zaten paniğim ben.
Sanki bu oyun kum torbasında bir nazar olacak gibi. Kondurmalı.
Kanka bir şey değil mi? Bence kolay ya vallahi.
Yok yok. Haftaya burada. Maşallah dedik.
Ödül oyununda 7-1'lik skor var. Kırmızı takımda Osman Can, mavi takımda Özgür. İki isim de yerlerini aldı. Hazır. Mücadele başladı. Bakalım arka arkaya sayı alan kırmızı takımı kazanacak. Yoksa Özgür bu seriye dur mu diyecek. Osman Can geliyor. Özgür dikkatle geçiyor engelleri. Osman önde gelmenin kesinlikle avantajı var bu mücadelede. Atışlarda isabet oranınız bir de yüksekse. Bakalım şimdi Osman Can neler yapacak?
Evet Osu haydi.
Özgür dönüş yolunda denge tahtasına yakın. Osman'ın son iki engeli. Ödüle ulaştıran sayıyı alabilecek mi?
Haydi Özgür abim. Haydi dikkatli. Kafana vurma.
Özgür son engelden de geçti. Osman atışlara başlıyor.
Osman Can 4 kaldı. 3 kaldı. 2 kaldı, Özgür de geldi. Özgür 4. Özgür 3. 3'e 2'ler. Özgür 2 2'ler. Özgür öne geçti. Osman Can platformla düşürdü. Özgür geriden geldi. Nabzını düşürdü. Öne geçti. Özgür kum torbasında. Osman Can 1. Osman Can atan alır. Aynı anda kaçırdılar. Son atış. Tamam mı, devam mı atışı? Özgür kazandı. Devam diyor Özgür. 7-2.
Onlar geride kanka. Onlar seçecek. Onlar seçecek. Yoruldum çok.
Benim de bileğim gitti. Ayak bileği.
Cansu en son kimle oynadın sen?
Ne?
Devirdim, devirmesem olurdu.
Evet kanka.
7-2'lik skor. Kırmızı takım 7, mavi takım 2. Nefise kazanırsa ödül kırmızının. Cansu kazanırsa mavi takım devam diyecek. Hazır. Mücadele kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.
Haydi haydi Cansu, haydi.
Burada tempoyu arttırdı Nefise.
Haydi Cansu. Devam Cansu.
Koş koş koş.
Haydi Nefo, devam Nefo, devam sen.
Salma hadi.
Cansu devam, Cansu devam.
Devam.
Cansu çıktı. Nefise önde. Cansu da geliyor.
Bravo Cansu. Haydi Nefo, haydi Cansu.
Son sayı olabilir.
Haydi Cansu, haydi kızım dayan.
Tamam mı, devam mı mücadelesi?
Az kaldı haydi. Kontrollü gel, kontrollü.
Nefise de çıktı. Nefise çıktı. Şimdi Cansu. Cansu da çıktı.
Dikkatli kayma Cansu.
Kaymadan kontrollü gel haydi. Hadi bitti, son atlayışın sonra bitiyor.
Nefise
Haydi Cansu, buradan sonra bitiyor.
Haydi bravo Cansu.
atış noktasına geldi.
Haydi, haydi Cansu.
Yavaş dikkatli.
Gerçekten yorgunlar Nefise.
Buradan nabzı düşür şimdi gelirken. Düşür nabzını yavaş yavaş.
Cansu da çıktı. Dinleniyorlar. Nefise'nin 4 kaldı.
Cansu da atıyor. Nefise 3. Cansu'nun 3. Nefise 2. 3'e 1'ler. Nefise bitirdi. Kum torbasına geçiyor. Atarsa kazanır, Cansu'nun hızlanması lazım. Nefes nefeseler. Cansu 2. Cansu 1. Nefise. Cansu yakaladı. Nefise kazandı.
Kolum acıyor ya.
Ödül kırmızı takımın.